Amirim, Tecevat'ın sınırdan silah kaçırmasına yardımcı olan adam.
Söyle Aman.
Onunla ilgili bazı bilgilere ulaştık.
Güzel. Oraya varmak üzereyim.
Emredersiniz efendim.
Rudra, Rudra dur, nereye gidiyorsun? Rudra, dur dedim, nereye? Neden beni dinlemiyorsun? Tuhaf bir şeyler dönüyor. Bari çalışma saatlerin düzenli olsaydı. Gece bu saatte motorunu atlayıp gitmek de ne demek? Allah bilir kaçta döner.
Umarım sabaha kadar dönmüş olur abi.
Tanrı bana gerçekten yardım ediyor. Demek o canavar geceden sabaha kadar dışarıda olacak. Bu benim için iyi bir fırsat.
Yetti artık. İnsan bu kadar iş güç meraklısı olur mu? Şuna bak.
Abi o...
Yeter tamam. Tekrar tekrar dinleyecek değilim. BSD'deki işi onun bütün hayatı. Bu son olay yüzünden de gergin. Bak kardeşim. Kral aslan bile arada kükremeye ara verir.
Abi bu iş gerçekten çok karıştı. Başka yetkililerden bu olayla ilgili dünya kadar şey duyuyorum. Ama hepsini boş ver. Rudra'nın gözlerinden ortada çok fazla şey döndüğü belli abi.
Biliyorum. Üstelik sadece Rudra'nın gözlerini değil, Parvati'nin gözlerini de görüyorum. O kızın da acı çektiğinin farkındayım.
Gerçekten normal şeyler olmuyor abi. Bu konuda ne Parvati'ye haksızsın diyebilirim ne de Rudra'ya. İkisi de inatlaşmaktan vazgeçmiyor. Parvati Rudra'ya nedense bir türlü güvenmiyor. Ve Rudra da Parvati'ye güvenmiyor. Ama bir yandan da ona masum olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Hem abi biliyor musun? Bu bölgede en az 18 yıldır sürekli silah kaçakçılığı trafiği vardı. Ama Rudra buraya atandığından beri birkaç gün içinde bütün trafik durdu. O çok tutkulu bir adam. Ve saygıyı hak ediyor. Ama tabii bir yandan da Parvati için de üzülüyorum. Ama artık gözlerini kapatıp sadece, sadece beynini kullanmalı. Çünkü gözleriyle gördüğü her ne varsa hepsi yanlış. Ve şunu artık anlaması lazım. Rudra onun düşmanı değil. Rudra aslında onu gerçek düşmanlarından koruyan biri. Üstelik kocasının katil olarak gördüğü bir adamla evleneceğini düşünerek kendine haksız yere büyük zarar veriyor. Bir de Rudra'nın yaşadığı acıyı düşün. Ona katil demek, canavar demek, acımasız demek, onu dövmekten, hatta öldürmekten beter.
Git hadi. Git de yat. Bu saatte ayakta durma böyle. Hadi. Git yat.
दिल की धड़कन सुनी।